Merhaba arkadaşlar, Servin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere kırmızı patatesten fırında simit yapacağım. Kırmızı patates yerine sarı patates kullanabilirsiniz. Bir markette indirim vardı, sarı patates fiyatına aldım. Ben çok seviyorum kırmızı patatesi. Sizlere de öneriyorum. Şimdi yapım aşaması. Kırmızı patateslerimi soğuk suya bıraktım. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Kürdan testi yapıyorum. İçi yumuşayıncaya kadar haşlıyorum ve soğutuyorum. Susamım çiğdi. Kısık ateşte bir üzeri pembeleşene kadar bu şekilde kavurdum. Kavurunca daha lezzetli oluyor. Patatesimi şöyle bıçakla kontrol ediyorum. Bakın pişmiş. Şimdi soğuk suyun içine alıyorum. Çabuk soğuması için kabuklarını soyacağım. Haşlamış olduğum patateslerimi güzelce püre haline getiriyorum. Şu şekilde ezerek. Bakın çok güzel haşlanmış. Bu şekilde püre haline getirdim. Bundan sonraki aşaması biraz un koyup elimle yoğuracağım. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Dilerseniz 2 tatlı kaşığı koyabilirsiniz, eğer tuzu seviyorsanız. Ben rahat şekil vermek için 3 yemek kaşığı zeytinyağı ilave edeceğim. 2 3 yemek kaşığı zeytinyağı. Öncelikle 1 su bardağı unumu ilave ediyorum. Güzelce unla birlikte patateslerimi yoğuruyorum. Bir bardak unla 1,5 kilo patates. Bakın arkadaşlar, kıvam bu. Şimdi ben içerisine bir bardak daha un ilave ediyorum. Toplamda 2 su bardağı un giriyor içerisine. 20 gram da kabartma tozu koyuyorum. İçerisinde patates olduğu için, bir de mayalı hamurdan yapmıyoruz bunu. Çok çabuk pratik olması için. Bakın unla kabartma tozunu önce şöyle güzelce karıştırıyorum. Daha sonra bu kabartma tozuyla unu patatesime yediriyorum. Bunu güzelce yedirin. Bu kıvam şimdi tam oluyor. Siz yine patatesin çokluk derecesine göre ununuzu artırabilir, eksiltebilirsiniz. Aslında burada un ölçüsü size kalmış. Ben son şekil vermedeki kıvamı sizlere göstereceğim. Arkadaşlar bakar mısınız? Kıvam bu şekilde olacak. Fakat bunu rahat şekil vermek için isterseniz buzdolabı, isterseniz balkona. Şimdi ben balkona koyuyorum. Bir 15-20 dakika soğusun. Kolay şekil vereceğiz. Ellerimi yıkıyorum.
1, 2 yemek kaşığı üzüm pekmezi, 2 yemek kaşığı suyla güzelce açıyorum. Bu da susamların yapışması için sağlıklı. Hani şekeri yakıp karamelize yapmıyoruz. Bu sağlıklı olanı. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde bakın. Çok sert değil, yumuşak. Elime birkaç damla zeytinyağı ile yağladım. Dilediğiniz sıvı yağ olabilir. Bir de masama, cam masama birkaç damla zeytinyağı ilave ettim. Şimdi simit yapımına başlıyoruz. Şöyle mandalina büyüklüğünde alıyorum. Şöyle yapayım bir dakika. Bu büyüklük küçüklüğü simidinizin tercih sizin. Nasıl dilerseniz büyüklüğünü küçüklüğünü siz ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde bakın, ters yöne çeviriyoruz. Daha sonra iki ucunu birleştirdim. Simidimiz bu şekilde hazır. Tamam mı? Şunu tek taraflı simit yapacağım. Çünkü bu patates olduğu için arkadaşlar dağılma yapıyor. Tamam mı? Bu şekilde bakın. Simitim bu şekilde hazır. Birinci tepsim hazır. İkinci tepsimi hazırlıyorum. 200 derecede fanlı fırının üzeri kızarana kadar pişmeye gidiyor. İkinci tepsim de hazır. Şimdi fırına gidiyor. Birinci tepsim pişiyor. Artan parçalardan da bu şekilde çubuk şeklinde simit yaptım. Tercih sizin. Bu şekilde çok iyi oluyor. Patatesli çubuklarım. Patatesli simitim fırından çıktı. Bir yarım saat soğuttum. Çünkü biraz kuruması gerekiyor. Patatesli simitlerim fırından çıktı. Biraz soğudu. Şimdi sunum aşaması. Un oranı çok düşük. Sağlıklı tarifi sizlere öneriyorum. Lütfen Servin'in mutfağına abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Lütfen Servin'in mutfağını izlemeye devam edin.
Patatesli simitlerin bir tanesi küçük olmuş böyle. Bakın bu boyla güzel oluyor. Ve misafirlerinize sunum için. Dilerseniz kahvaltılık bu boy. Şimdi sizin için tadım zamanı. Bakın. Şöyle gösteriyorum. O kadar lezzetli ki arkadaşlar. Patatesli simit hayatınızda ilk defa yiyeceksiniz ve bayılacaksınız. Hepinize afiyet olsun.